Yaralı Kurt ile Koyun Masalı. Kurdun biri bir gün ormanda çok acıkmış. Karnını doyurmak için de ormandaki koyun sürüsüne dalmış. Tam bir kuzuyu yakalamış ki o sıra iki çoban köpeği birden kurdu kovalamaya başlamışlar. Kurt köpeklerden kaçarken bir çukura düşüp çok kötü yaralanmış. Köpekler de çukura düşen kurdun peşini bırakmışlar. Kurt zar zor bin bir emekle çukurdan çıkıp bir ağaç altına geçmiş. Kımıldayacak hali olmadığından yiyecek ve içecek bir şey bulamıyormuş kurt. Bu sırada bakmış ki karşısında bir koyun kıpır kıpır yayılıyor. Hemen seslenmiş. "Hey dostum, içim yanıyor. Ne olur şu dereden bana bir yudum su getir de içeyim. Sen suyumu getirirsen ben de biraz toparlanırım, kendime yiyecek bir şeyler bulurum" demiş. Kurt aklı sıra koyunu kendine av yapacakmış. Kurdun bu sözü üzerine koyun, "Emrin başım üzerine. Ben sana su getireyim, sen de karnını doyurmak için beni ye, olur mu?" diye kendini aldatmaya çalışan kurda dersini vermiş. Açlıktan ve susuzluktan bitap halde olan kurt uzun süre ağacın gölgesinde bu halde beklemiş. Koyun da aklını kullanmanın karşılığında gidip sürüye karışmış, bol bol otlayıp karnını doyurmuş. Siz de masalımızdaki koyun gibi aklınızı kullanıp tehlikelerden uzak kalabilirsiniz. Masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri aklını kullananlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Küçük Sincap Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Bundan yıllar önce bir ormanda yaşayan küçük sincap ailesi varmış. Bu sincap ailesi anne, baba ve iki kardeşten oluşuyormuş. Anne sincap ve baba sincap yavrularını çok severler. Onlar için ellerinden gelenin en iyisini yaparlarmış. Anne sincap yazın son günlerine doğru yavrularını çağırıp onlara şöyle demiş. "Yavrularım, artık büyüyorsunuz. Kış hazırlıklarını da öğrendiniz.
Bu sene kış için yapılacakları sizler yapacaksınız demiş. Bunun üzerine de iki kardeş sincap yakınlardaki ceviz ağaçlarına gitmişler. Ağaçlardan ceviz toplamaya başlamışlar. Büyük sincap cevizleri çok özenli toplamış. Topladığı cevizleri tek tek kontrol etmiş. Çok hafif olanları, çatlak olanları yuvaya götürmemiş. Bizim küçük sincap ise cevizleri hiç kontrol etmeden rastgele toplamış. Cevizlerin çürüklerine, çatlaklarına hiç dikkat etmemiş. Aklı oyun oynayan arkadaşlarındaymış. Ceviz toplamayı bir an evvel bitirip oyuna gitmek istiyormuş. Küçük sincap kendince ceviz toplamayı bitirip oyun oynamaya arkadaşlarının yanına gitmiş. Akşam olduğunda annesi çocuklarını çağırıp topladıkları cevizleri kontrol ettiğini ve cevizlerin içinde çok fazla çürük ve çatlak olduğunu söylemiş. Bu çürük ve çatlak cevizler yüzünden de kışın soğuk havalarda aç kalabileceklerini belirtmiş. Annesinin konuşması üzerine küçük sincap hatasını anlamış ve annesinden yaptıkları için özür dilemiş. Bu yaptığının kışın aç kalmalarına neden olabileceğini bilmediğini de belirtmiş. O günden sonraki günlerde ceviz toplama zamanı boyunca iki kardeş sincap birlikte çok güzel cevizler toplamışlar. Yuvalarını cevizle doldurmuşlar. Kendilerine bir kış boyu yetecek kadar cevizleri varmış. Küçük sincap hem işini çok iyi yapmış hem de arkadaşlarıyla oyun oynamak için kendine zaman ayırmış. Sizler de işlerinizi elinizden geldiği kadar iyi yapın, kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri işini iyi yapanlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.
Tilki ile Karga Masalı. Karganın biri ağzında kocaman bir etle bir ağacın dalına konmuş. Oradan geçen bir tilki de kargayı o şekilde görünce kendi kendine düşünüp o eti kargadan nasıl alabilirim acaba demiş. Yavaşça karganın konduğu dalın altına gitmiş ve son derece kibar bir sesle "Günaydın karga kardeş, bugün çok güzel görünüyorsun. Kanatların da çok parlak" demiş. Karga söylenenlere aldırış etmeyince tilki konuşmaya devam etmiş. "Göğüsleriniz bir kartalınki gibi. Hele tırnaklarınız, affedersiniz, pençeleriniz diyecektim. Pençeleriniz de çelik gibi sağlam görünüyor" demiş. Tilkinin sözleri karganın çok hoşuna gitmiş. Ama yine ses çıkarmamış. Sadece göğsüne ve tırnaklarına bakmış. Tilki pes etmemiş. "Ah ah, bir de sesiniz güzel olsaydı kuşların kralı olurdunuz" demiş. Tilki böyle deyince karga birden toparlanıvermiş. "Sesimin neyi varmış ki? Bu tilki benim şarkılarımı işitmemiş galiba. Şuna güzel bir şarkı söyleyeyim de görsün güzel miymiş, kötü mü benim sesim" demiş. Kuyruğunu sallayıp kanatlarını da bir kartal gibi açmış ve gaklamaya başlamış bizim karga. Ağzını açıp kendince şarkı söylemeye başlamış ama et de ağzını açar açmaz ağzından düşmüş. Kurnaz tilki eti daha yere düşmeden havada hop diye kapıvermiş ve afiyetle yemiş. Karga ne olduğunu anlayamamış. Tilki kendisine aptal aptal bakan kargaya dönüp şöyle demiş. "Ey karga, doğrusu güzelliğine de sesine de diyecek yok. Ama kuşların kralı olman için biraz aklın eksik." Tilki kurnazlığını yapmış, karganın ağzındaki eti kapıp karnını bir güzel doyurmuş. Siz siz olun, masalımızdaki karganın düştüğü hataya düşmeyin. Başkalarının dolduruşuna gelip de bir iş yapmaya kalkışmayın. Sonra karga gibi elinizdeki yiyecekten olursunuz. Masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş.
Biri masalı dinleyenlere, biri dolduruşa gelmeyenlere, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Kurt ve Leylek Masalı. Bundan yıllar önce uzak ormanların birinde bir kurt yakaladığı balığı afiyetle yemiş. Ama yedikten sonra da balığın kılçığı boğazına takılı kalmış. Ormanda bir o yana bir bu yana koşturan kurt bir türlü boğazındaki kılçığı çıkaramamış. Ormanda gördüğü hayvanlardan yardım dilemiş ama kimse onun derdine derman olamamış. Kurda yardım edememişler. Kurt son çare Bilge Kaplumbağanın yanına gitmiş. Bilge Kaplumbağa da kurdun bu halini görünce ona çok acımış ve boğazındaki kemiği ancak uzun gagası olan bir hayvan çıkarabilir. En uzun gagalı hayvan da leylektir. Gidip ondan yardım iste demiş ve onu leyleğe göndermiş. Bu fikri pek beğenen kurt hemen leyleğin yanına gitmiş. Leyleğin yanına varır varmaz, "Sevgili leylek, çok acil yardımına ihtiyacım var. Balığı yedim ama kılçığı boğazıma takılı kaldı. Ne yapsam çıkaramıyorum. Şu upuzun gaganla boğazımdaki kılçığı çıkarsan beni büyük bir yükten kurtarmış olursun. Bunun sonunda da sana ömür boyu minnettar olurum" demiş. Leylek kurdun halini görünce pek bir acımış ve kurttan ağzını bütün gücüyle açmasını istemiş. Uzun gagasını kurdun ağzına sokarak sonunda kılçığı çıkarmayı başarmış. Kurt kılçıktan kurtulmanın verdiği rahatlıkla ormana doğru yürümeye başlamış. Leylek de o sırada kurdun arkasından, "Oo, bakıyorum da hemencecik yapılan iyiliği unuttunuz" demiş. "Günlerdir katlanamadığın acıdan seni kurtardım. Bana bir teşekkür borcun olmalı" demiş leylek.
Kurt da biraz hiddetli bir şekilde leyleğe dönüp nerede görülmüş kafasını kurdun ağzına sokan bir leyleğin sağ olarak kaldığı, dua et ki şu an hayattasın, seni oracıkta yiyebilirdim demiş. Bence sen bana teşekkür etmelisin. Çünkü isteseydim oracıkta boğazını kopartıverirdim. Şu anda hayatta olmazdın. Söyle bakalım, senin bana teşekkür etmen gerekmiyor mu? Demiş kurt. Herkes kendine yakışanı yapar. Kurt da kendine yakışanı yapmış burada. Kötü, düşüncesiz kişiler kendilerine yardım edenlere teşekkür etmek yerine onlara kabalık yaparlar ve bir de üstünlük taslarlar. Bu tür davranışlar tamamen yanlış. Siz siz olun, size yapılan bir iyiliği karşılıksız bırakmayın. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri iyiliğe iyilikle karşılık verenlere, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Tilki ile at masalı. Bir zamanlar çiftliğin birinde bir at yaşarmış. Gel zaman git zaman bu at yaşlanmış ve artık iş yapamaz hale gelmiş. Uzun yıllar çiftliğe hizmet eden bu at yaşlandığı için artık çiftliğin sahibi tarafından kapının önüne koyulmuş. Burada çalışmayana yemek yok. Çabuk git, diğer hayvanlara kötü örnek oluyorsun. İlla kalmak istiyorsan da seni çiftliğe tekrar almam için bir şartı yerine getirmen gerekir. O da bana bir aslan getirmen demiş. At sahibinin bu yaptığına çok üzülmüş. Uzun süre çiftlikte yaşadığı için orman hayatına da ayak uyduramamaktan çok korkuyormuş. Çünkü eskisi kadar genç ve güçlü değilmiş. Yine de ormana doğru gidip kendisine mutlu, huzurlu bir yer aramaya başlamış. Orman yolunda üzgün üzgün giderken karşısına bir tilki çıkmış. "Hayırdır dostum, böyle üzgün üzgün nereye gidiyorsun?" demiş. Hatta "Ah ah, ben üzülmeyeyim de kim üzülsün?" diye içlenmiş ve olanları bir bir tilkiye anlatmış. Tilki de bu durum karşısında hemen bir kurnazlık düşünmüş. Aklına son günlerde kendisine çok kötü davranan, Avladığı yiyeceklerden hep pay alan, bazen de neredeyse kendisine yiyecek bırakmayan aslan gelmiş. Tilki ata dönüp, "Bu işi oldu bil, yapman gereken bir ağacın altına ölü gibi yatıp beklemek" demiş. At bir ağacın altına yatmış. Tilki bu arada aslanın yanına gitmiş. "Aslan Hazretleri, nihayet kısmetimiz ayağımıza geldi. Şu az ileride bir at düşüp öldü. Ağacın altında yatıyor. Bir çiftlik atı bu besbelli. Çünkü oldukça etli butlu. Günlerce ziyafet çekeriz. Bol bol karnımızı doyururuz" demiş. Aslan da "Ben de günlerdir açlık çekiyordum" demiş. Ve tilkinin söylediği yere atın yanına doğru yürümeye başlamış. Aslan atı görür görmez hemen üzerine atlamak istemiş ama tilki aslanı uyarmış. "Aslan Hazretleri, bu avı sizin mağaranıza götürelim. Orada rahat yeriz. Burada yemeye başlarsak sırtlanlar, akbabalar bize rahat vermezler" demiş. Aslan da "Haklısın. Peki bu koca atı mağaraya nasıl götüreceğiz?" demiş. Tilki kurnazca bir çözüm bulmuş. "Çok güçlü ayakların var. Atı senin kuyruğuna bağlarım. Sen mağaraya giderken at da arkandan sürüklenir gelir" demiş. Aslan tilkinin söylediğini hemen kabul etmiş. Tilki atın kuyruğunu aslanın kuyruğuna bağlamış ve bu arada da atın kulağına eğilerek "Benden buraya kadar, artık gerisi sana kalmış" demiş. At tilkiyi duyar duymaz ayağa kalktığı gibi çiftliğe doğru dört nala koşmaya başlamış. Aslan da arkasından sürüklenerek çiftliğe kadar gelmiş. Atın koca aslanı kuyruğundan tutup getirdiğini gören çiftlik sahibi söylediklerinden ve yaptığından çok utanmış. Aslanı bir güzel yakalayıp bir kafese koymuş ve o günden sonra da ata ömrünün sonuna kadar güzelce bakmış. O günlerden sonra at çiftlikte, tilki de ormanda mutlu mesut yaşamış. Tilkinin başına bela olan aslan cezasını bulmuş ve bir kafese hapsedilmiş. Tilkiye yaptığı zorbalığın cezasını çekmiş. Masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri zorbalığa karşı duranlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.
İki Eşek Masalı. Bundan uzun zaman önce uzak ülkelerin birinde iki yük taşıyan eşek varmış. Bu eşekler yüklenen yükleri istenilen yere güzelce taşırlarmış. Ama bu eşeklerden birisi biraz kendini beğenmişlik yaparmış. Bir gün iki eşek de yüklenmiş. Eşeklerden birisi buğday, birisi de köylülerden toplanan vergi paralarıyla yüklenmiş. Toplanan vergi paralarını taşıyan eşek bir böbürlenme içerisine girmiş ve buğday taşıyan diğer eşeğe şöyle demiş: 2 çuval buğday kaç para eder ki? Etse etse 500 lira eder. Bense bir servet taşıyorum. Buğday yüklü eşek, böbürlenen eşeğin konuşmasını dinler ama sesini çıkarmaz. İçin içinde onun böbürlenmesine kızarmış. İki eşek de ormanda uzun bir yolculuktan sonra hırsızların saldırısına uğramışlar. Buğday yüklü eşeğe kimse karışmamış. Ama toplanan vergileri taşıyan para yüklü eşeğe iki adam elindeki sopalarla bir güzel yanaşmışlar. İyi bir sopa atıp onu hırpalamışlar. Hem sırtındaki para çuvallarını almışlar hem de eşeğe bir güzel dayak atmışlar. Böbür böbür böbürlenen eşek ağrısızı içinde yerde yatarken hem yediği dayağı hem de hırsızların para çuvallarını çalmasına çok üzülmüş. Hırsızlar gittikten sonra buğday yüklü eşek ayakta duramayacak kadar halsiz olan ve yediği dayaktan dolayı yerde yatan eşeğe dönüp alaycı bir gülmeyle "Bak gördün mü? O kadar övünüp durduğun yükün yüzünden başına neler geldi. El alemin parasının hamallığı ile böbürlenmeye kalkanların sonu budur işte" demiş. Boştan yere övünüp bir de üstüne arkadaşını küçümseyen bu eşeğe ne mi olmuş?
Bu eşeğe küçümsediği arkadaşı yardım etmiş. Onun yaralarının iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapmış. Küçümsediği arkadaşının kendisine böyle iyi davranması yüzünden de bizim böbür böbür böbürlenen eşek mahcup olmuş. Sizler de başkasının parasıyla emek verilmeden kazanılmış şeylerle övünmeyin. Gösterişten, övünmekten uzak durun. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri mütevazi olanlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.